Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavşanımı tanıtacağım. Tavşanımı göstereceğim size.
Tavşanımı diyor.
Tavşanımız da Ayşen'le ikimizin tavşanı. Ayşen daha demin bu videonun aynısını çekti. Yine yani bu videonun aynısını ben çekiyorum.
Tavşanımızı tanıyor.
Burada Pamuk gel buraya. Bu arada ismi Pamuk, Hollanda Lop Tavşanı. Niye böyle karıncalı karıncalı gibi gösteriyor? Pamuk. Bu arada arkadaşlar cinsiyeti dişi. Kız yani, ne yapıyorsun? Gitti. Burada aynadan kendine bakıyor. Yaramaz. Çok yaramaz arkadaşlar. Çok. Çok hareketli.
Ve kolumu şey yapıyor.
Pamuk neredesin? Arkadaşlar Pamuk'u bulamıyorum. Pamuk nerede? Buradan çıktı mı?
Nerede bu?
Benim Pamuk.
Ta dipteymiş. Video izliyormuş benimle.
Pamuk. Of. Ne yapıyorsun? Acaba sen Pamuk orada. Pamuk Bey. Ay Pamuk Hanım. Pamuk. Çık oradan. Of Pamuk. Pamukçuk. Burada Pamuk. Pamuk bak. Kameralara selam verseydin. Arkadaşlar Pamuk'u bulamıyorum. Ne yapıyorsun? Şenaz sen de ne yapıyorsun acaba? Nerede? Ayşen Pamuk nerede? Yatağın altında mı yoksa burada mı? Koltuğun altında mı? Arkadaşlar çok...
Yatağın altında nevresimi kendime diyor.
Benim mi? Pamuk neredesin?
Ya öbür tarafta. Nevresimi kendime. Ya da şuraya.
<laughs> Pamuk ne yapıyorsun acaba? Ha, kablo olmaz Pamuk. Hayır Pamuk. Kabloyu bırak. Şarj aletinin kablosunu resmen kemiriyor. Bu arada arkadaşlar bu gelen çıt çıt kayma sesleri.
Bir defa bu tarafa gel.
Of Pamuk. Nerede? Ayşe nerede? Senin tarafa mı geçti Pamuk? Pamuk. Süpürgeyle imtihan yapıyor. Süpürgeyle savaşıyor resmen. Göstereyim, yakınlaştıralım. Tamam. Şimdi Pamuk gel kuzum. Pamuk gel. Gel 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 gel. Nerede arkadaşlar? Göremiyorum. Ah orada. Böyle çok süper. Ayşenz burada. Ayşenz bir kucağına al şunu da tanıtalım. Şöyle niye böyle çektiğini anlamıyorum kameranın.
Şimdi düzgünleşti galiba, kameranın tozundan dolayı oluyor.
Aha. Pamuk dur. Yoksa seni döveceğim.
Ama şu an iyi gibi gözüküyor.
Ay toz içinde. Pamuk. Kızıyorum ama.
Ne yapıyorsun Pamuk acaba? Pamuk. Pamuk, pamuk, pamuk.
Pamuk.
Çok pamuk gibi arkadaşlar gerçekten de tüyleri.
Bir daha yatağın altına girersen seni döveceğim, tamam mı?
Tüyleri çok kabarık. Böyle şeyler diyor Ayşenaz Pamuk'a maalesef ki. Her şey çok maalesef ki, maalesef yani.
Böyle yapınca sakinleşiyor.
Dişlerini gösterelim.
Bakın arkadaşlar şuna bak.
Dişlerine bakın, çok tatlı bu.
Artık kapatalım, rahatsız olmuştur.
Neden rahatsız olmuştur? Sen çektin o kadar.
Evet.
Yere bırak, ben çekerim.
Anne bu. Oynadı.
Ay, çok tatlı bu.
Oynuyor bak oynuyor.
Yerim seni ya. Yerim yerim yerim. Çok tatlı. Bu arada kulakları yamuk ama istediğinde bu şekilde kulaklarını yapıyor.
Oy burnuna bak burnuna.
Allah. Böyle döndürürsem parmağın gözüne geliyordu.
Al sen de kucağına.
Hayır, yere koyarsan düz bir şekilde öyle alabilirim bak.
Korkuyor.
İstersen yere koy, bacaklarını da öyle yap. Ben alırım. Bak hatta arkadaşlar çekebiliriz.
Nasıl yapayım?
Bak bacak şu şekilde olacaksın.
Pamuk.
Bak şöyle olacaksın. Bak bu şekilde olacaksın.
Bakın pamuğun şaheserleri falan boynumda var.
Ayakların böyle olacak. Böyle olacak ayakların.
Kolumda var.
Pamuğu böyle bacaklarının ortasına serbest bırakacaksın. Ben öyle kucağıma alabilirim. Kaçmadığı sürece.
Ben bakacağım. Ama kaçıyor. Bacağımdan atlıyor.
Bacaklarının tamam biraz kaldır hafif şöyle şuralardan geçemez. Ben hemen alacağım zaten arkadaşlar. Ama arkadaşlar aşağı sen dikkat et, tut birazcık. İstersen ay kamerayı tut.
Kamerayı tutayım mı ben?
Ya da tutsam mıydı? Ha, Pamuk. Pamuk atlıyor.
Atlıyor, atladı.
Bak.
Sana demiştim atlıyor diye.
Arkadaşlar.
Nereden bilirim ben bunu?
<coughs>
Oo, aldım.
Ay. <laughs>
Tuzak yaptım ve aldım. Pamuk bir daha atlarsan döveceğim seni.
Tuzak yaptı ve aldım.
Ve kafesine koyarım, hiç çıkartmam, ceza alırsın.
Ayşe kamerayı sen tutarsan. <laughs> Oha. Şurasından geçti.
Ya ama yani.
Nerede bir pamuk?
Kaçtın, seni kafesine koyuyorum. Ceza aldım bugün. Gel Pamuk. Üzüldü ve şeye gidiyor. Süpürgeyle saklanıyor bu. Tamam hadi yalan dediklerim.
Çok yaramaz. Çok.
Yalan de. Seni kafese koymayacağım. Şimdi sen de hemen al yani.
Sen
Sen hazırla da.
tamam, hazırladım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu acayip yaramaz ya.
Fırlatma. Bak fırlatacaksan vermeyeceğim.
Yaramaz ya. Ne yapıyorsun? Fırlatmıyorum ben. <laughs> İstediğin gibi yere koy şimdi. Ben hala elime almaya alışamadım. Yaklaşık bir ay oldu. Benim doğum günüm de alındı 29 Temmuz'da.
Güzel. Bak senin gözlüğü kemiriyor.
Ama hala ben kucağıma almaya alışamadım. Maalesef. Elimde şu şekilde falan...
Gel. Al.
Hayır.
Ben direkt
Hoşlanmıyorum. Ya hoşlanmadığım şeyleri yapamazsın. Gece alır kafana koyarım bak.
koy. Ne yapayım? Bu bir şey yapmıyor ki. Bana dışta. En fazla yatağıma girer.
En fazla tuvaletini yatağına yapar.
Yapsın.
Ne yapıyor?
Ben yaptım be.
Ne yaptın?
Aldım.
Ya yapma. Git kendi yatağını kır.
<laughs> Ya yapma. Ay çekmeyeceğim. Pamuk gel, orada tozlar var. Pamuk hapşuracağım benim.
<laughs> Terlikleri. Bakalım nerede Pamuk?
<laughs> Demiştim.
Pamuk. Pamuk nerede?
Pamuk beni biliyor. Ben ona tuzak kurdum.
Pamuk nerede ya? Pamuğu göremiyoruz.
Pişt.
Dur oradan ben alacağım.
Ha tamam, burada.
Nerede?
Ya. Ha, sıkışmış bu burada.
Ya saçma.
Ama çıktı.
Çıkıyor çünkü. Yaramaza bak, yaramaza sen. Yaramaza bak. Çok yaramaz ya bu.
Bu. Bu.
Arkadaşlar acayip yaramaz.
Ben de. Bir yere.
Acayip. Bu arada arkadaşlar maalesef biz arabayla Ankara götüremeyeceğiz. Yeni taşındığımız yerde asla hayvan bakamayız. Balık dışında.
Balık alırım.
<clears throat> Balık dışında hayvan bakamayız.
Ve ben gidince kapıcıya diyeceğim.
Bu yüzden
Yani hani ne kadar aptalca bir şey. Annem de hiç konuşmuyor.
burada buranın görevlisine bırakacağız. Bu İzmir'de bu oturduğumuz yazlıktaki görevliye bırakacağız.
Geldikçe bize gelecek.
Geldikçe bize verecek. Biz bakacağız. Onun da evi bahçeliymiş. Terasa yer yapacak, yuva yapacak. Orada hep serbest kalacak.
Onun da güvercini falan varmış kafeste.
Evet, öyle kafesler falan yapacakmış. İyi bakımını da söyleriz nasıl yapacağını. Bu yüzden hiç sorun yaşamayacağımıza inanıyorum.
Bizden herhalde bakar.
Ki zaten arabada gelirken falan gezilecek yer yok. Bizim arabanın bagajla, bizim araba bagajla o arka koltuk, ön koltuk falan bir. Ama dedemin arabasıyla gideceğimiz için dedemin arabasında bagaj kapalı.
Zaten annemler de gelemiyor çünkü taşınma var.
Bu yüzden, evet, bu yüzden maalesef bırakmak zorundayız. Ama olsun, Ankara gidince balık alacağız. Annem öyle söyledi. Hayvan bakmak istiyorsanız balık alırız dedi.
Balık zaten bana sözü var. Gelince alacağım dedi, sözü var bana.
Başka? Arkadaşlar bakımı çok kolay. Ben şimdi şuraya koyayım. Size her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım.
Aynaya tırmanmak ister misin?
Evet arkadaşlar.
Gel aynaya tırman.
Bakımı şu şekilde.
Uya uya hop bidik yapalım. Hop bidik hop bidik.
Öncelikle kafesine samanını koyuyoruz.
Dın dın dın.
Saman. Ondan sonra talaş koyuyoruz. Sonra da çayır otu diye bir şey var.
Dın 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 dın.
Çayır otu koyuyoruz.
Dın dın.
Hepsinden birer avuç koyuyoruz. Gerçekten bir sus. Çayır otu koyuyoruz. Şu şekilde. Adı ne ya? Samandan biraz fazla koyuyoruz. Her yeri kaplayacak şekilde. 1,5 avuç falan. Ondan sonra neydi? Talaş koyuyoruz bir avuç falan. Sonra bir avuç çayır otu koyuyoruz. Suyu var. Suyu şöyle.
Direkt şey
Su için normal içime şişe suyu kullanıyoruz biz. Şişe suyu koyuyoruz.
çeşme içemem.
Ondan sonra maması kuru mama. Yaş mama yemiyor. Daha bir aylık arkadaşlar. Hatta 1,5 oldu.
Çimende.
1,5 aylık. Bu yüzden çimene falan bırakamıyoruz. Sadece taş zeminde, halıda falan kemire yemeyecek şeylerin olduğu yerde serbest bırakıyoruz.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Aşağıda o püsküllü halı var ya.
Evet.
O katladıkları değil.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Onun şeyini kemiriyor.
Tamam, bir şey olmaz da.
Bir de kakası böyle şey oluyor nedense.
Arkadaşlar eğer bırakırsak 1,5 aylık olduğu için eğer yaş olan şeyleri yerse ishal olurmuş ve bunun sonucu ölebilirmiş de. Bu yüzden biz asla yaş mama tarzı şeyler vermiyoruz.
Mesela havucu falan kurutarak.
Evet, havuç falan kurutarak verilmesi gerekiyormuş. Havuçtur, elma kabuğudur. Ondan sonra
Bunun gözü neden böyle oldu ya?
bilmiyorum. Yaptığı şeylerdendir. Samanların içinde ya, onların sıralarıdır. İşte bunları yiyebiliyormuş.
Gözü kızarmış. Mesela havuzdan çıkınca falan olur ya.
Tamam tamam sus.
Ne kadar mantıklı.
Ondan sonra arkadaşlar temizlemek için de şey yapıyoruz biz. Genel olarak yıkıyoruz hortumla, tabi burada.
Oha, bir anda gözü küçüldü.
Hortumla direkt yıkıyoruz. Tabi burada ayak yıkan falan, yeri falan var. Yazlık olduğu için ilk katta. Ama Ankara'ya götürseydik eğer nerede yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Bu yüzden aslında böyle daha iyi oluyor.
Çeşmede ben yıkarım.
Olacak. Bu kadar yani, bakım falan o kadar zor değil.
Bugün akşam olmasını istiyorum nedense.
Ne?
Havuzu temizleyeceğiz ya.
Evet arkadaşlar, vereceğimiz ben görevlisine vereceğiz. Onunla birlikte bazı arkadaşlarımızla havuzu temizliyoruz biz de. Evet. Ondan sonra arkadaşlar asla bakımı kolay değil. Tırnakları uzayınca veterinere götürebiliriz. İlk bir kere ilk
Hiçbir hayvanın bakımı kolay değildir. Bir tek balık. O da hayvan mı yani?
evet de arkadaşlar şu şekilde Bakımı asla o kadar çok zor değil. Tırnağı uzadığında veterinere götürüp ilk kestiriyoruz. Veteriner size öğretiyor. İsterseniz veterinere tekrar gidersiniz tırnakları iyice uzadığında. İsterseniz evde kendiniz kesersiniz.
Hayır, evde kesmek de tehlikeli ama.
Evet, heykel durmayabilir falan. Veterinerde durur. Aşıları şu şekilde, anne sütünden kesildiği için aşı olmayacak. Sadece 3 aylık olduktan sonra iç ve dış parazit aşısı olacak.
Oo, tişörtümü kemirdi bu.
Ondan sonra buraya arkadaşlar pamuğun kulakları. Kulağı aslında şuradan ama şu tarafa düşüyor. O bir kulağı da şurada şu tarafa düşüyor. Şöyle olması gerekiyor. Bu arada cinsi Hollanda Lop tavşanı. Instagram'da var. Takip edebilirsiniz.
Tekrar göstereyim. Bakın kulağı.
Görünüyor.
Bakın.
Kulakları böyle arkadaşlar.
Ama normal Hollanda tavşanları da böyle.
Hayır, hepsi öyle değil.
Bazıları öyle. Bu da o tavşan.
Evet, aslında bu kadar. Başka anlatabileceğim şey yok. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.
Allahu Ekber.
Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İnmek istiyorum.